Bunun karşılığında Adore patronu sendikalı olduğumuzdan ve haklarımızı istediğimizden dolayı bizleri işten attı. İşten atmakla kalmadı, hiçbir hakkımızı ödemedi. Oysa yasalardan doğan hakkımız gereği bir patron işçiyi işten attığı zaman kıdemini, ücretini, ihbarını, mesailerini ve de izin haklarını ödemek zorunda. Bugün buradaki Adore mağazasının içine girin ve sorun. Çocuklarınıza aldığınız oyuncaklar üç bin lira, beş bin lira. Oysa bizim alacaklarımız buradaki toplam dört tane oyuncağın karşılığı. Değerli halkımız, on dört gündür direnişteyiz. on üç gün dağ başında yaptık. Adore deposunun önündeydik. Dün Maslak'taki binasının önündeydik. Görüşmek istedik. Taleplerimizi çözün dedik. Ancak duvar oldular, karşımızda durdular. Bugün burada basın açıklamamızın ardından ücretlerimiz, haklarımız ödenene kadar açlık grevine başlıyoruz. Halkımızı, siz değerli halkımızı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Adore patronluğun mağazalarından alışveriş yapmamaya çağırıyor. Sizden ricada bulunuyoruz.